Herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Halef dizisinden yeni haberler var. Başrollerini İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz'ın paylaştığı dizinin yeni bölümünde Yıldız, Serhat ve Yıldırım hikayenin en dramatik eşliklerinden birinde karşı karşıya geliyor. Yönetmenliğini Deniz Çelebi Dikiltaş'ın üstlendiği dizide bu gelişme ile dengeler tamamen değişiyor. Yıldız hayallerini ve eğitim hayatını sürdürebilmek için zor bir karar alarak Yıldırım ile sözleniyor. Ancak Yıldız'ın kalbi hala Serhat'ta. İçinde fırtınalar kopan Serhat ise bu söze engel olmak için harekete geçiyor. Aşk, vicdan, sorumluluk ve kader arasında sıkışan karakterlerin hikayesi 18. bölümle yeni bir viraja girerken Halef Köklerin Çağrısı hem duygusal yoğunluğu ile herkesi ekrana kilitleyecek.